Benim bu süreçte en çok zorlandığım şeylerden biri TYT Türkçeydi. Aşırı zorlanırdım. Hiç yapamıyordum. Doğru düzgün yapamıyordum. Senenin başında 27,5 yaptım. 30'a çıkardım. 30'dan sonra 32,5'u gördüm, düştüm 23'lere falan yani. Ya berbattım. Dün bir tane arkadaşımla konuşuyorum, Onur. Kendisini çok severim. Onur'a dedim ki, Onur videomda iyi hissettiğine bahsetti benden. Ve Türkçe yapamadığından bahsetti. Ben de dedim ki, ben de yapamıyorum. Ben bunu kabullendim dedim. Ben elimden geleni yaptım. Elimden gelmeyen bir yerde olan bir şey değil dedim. Ben böyle baktım. Türkçemde ne olursa olsun öpüp ev başıma koyacağım dedim. Ben yapacağımı yaptım. Gerisi benim elimde değil dedim. Sonra Onur dedi ki bana, yakıştırmadım Doğu Bey dedi. O söz beni çok etkiledi. Ben birincilik birincilik diyorum, 200'de 200 diyorum. Ama Türkçeden taviz veriyorum. Bu doğru bir şey mi? Bu doğru bir şey değildi. Ben bunu kafaya çok taktım. Gerçekten taktım. Yani cidden çok stres oldum yani bunu düşününce. Harbiden ben niye böyle düşünüyorum diye. Sonrasında bir sonraki sınava o kadar yüksek odakla girdim ki sadece 2 tane paragraf sorusu yanlış yaptım. Benim için güzel bir net yaptım. Diğer dil bilgisinde yanlış yaptım. Genelde dil bilgilerinin hepsini doğru yapıyordum. Ama paragrafı yapamıyordum. Ama artık bu bakış açısıyla girince bütün paragrafları yapabilir hale geldim ve hepsini anladım. Önceden diyordum ki ya bu soru niye böyle? Sorunun çözümüne bakınca bile anlayamıyordum. Ama artık şıkkı görünce direkt aa bu böyleymiş diyorum. Hemen anlıyorum. Kafa yapım değişti çünkü. Ben o Türkçe'ye başka bir kafa yapısıyla gittim. O yüzden başarabildim. O sayede başarabildim ben. Kafa yapımızı değiştirmemiz gerekiyor. Bizim ona yapabileceğimize gerçekten inanmamız gerekiyor. Ben gerçekten inanmıyormuşum Türkçe'ye. Ben onu anladım. Ben bunu fark ettim. Ve gerçekten full odak yapınca, inanabilir şekilde yapınca ben bunu başarabildim. Teşekkür ederim Onur öyle dediğin için. Teşekkürler beni rencide ettiğin için ya. Rencide etmek doğru değil. Doğru mu bilmiyorum kardeşim ya. Ama siz beni anladınız. Sizin beni anladığınızı çok iyi biliyorum. Bunu anlatmak istedim. Ben o Türkçeyi de fullleyeceğim. En zorlandığım dersi de fullleyeceğim. Onu fullleyemezsem nasıl 200'de 200 yapacağım, değil mi? Ben böyle bakıyorum. Zafer inananların olacaktır. Bay bay.